Merhaba tekrar arkadaşlar. Şimdi deve yürüyüşünü göstereceğim. Bu da bizim çok önemli vuruşlarımızdan bir tanesi olacak. Şimdi deve yürüyüşü de aslında Ankara, İzmir, Ankara, İzmir ya da şöyle de diyebiliriz. Düm, t, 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 t. Fakat biz burada tek sesini çok net, bariz bir şekilde vurmayıp biraz daha içeri doğru elimize alacağız ve düm, pa, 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 pa gibi bir ses çıkaracağız. Özellikle darbukalarda. Erbanelerde o tekleri biraz belli edeceğiz aslında. Şimdi önce darbukayla bir yapıyorum. Buradaki püf nokta arkadaşlar, sağ elimi kullanabilirim. Bakın. Düm. Dikkat ederseniz parmaklarımı biraz açtım ve hafif içeri doğru ve yayıyorum sesi. Neden? Bunu istemiyorum. Bakın. Düm. Bu şekilde gideceğiz. Düm, pa, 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 pa. Düm, pa, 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 pa. Vuruşumuz aynen bu. Biraz daha içeride alabilirsiniz. Düm. Şimdi burada bir ayrıntı var. Ayrıntımız şu. Düm, pa, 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 pa dedim. Ondan sonraki T, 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 T. Oradaki vurduğum T'yi biraz daha sert vuruyorum. Bak. Düm, pa, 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 pa gibi. Düm, ta, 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 ta. Kalıbımız bu. Deve yürüyüşü diyoruz. Bunu uzun havalarda, ilahilerde, böyle daha slow güzel müziklerde kullanacağız. Şimdi erbane ile yapacağımız küçük bir şey var. Nüans. Onu birazdan söyleyeceğim. Ama önce ana kalıbı bir çalıyoruz. Bakın. Gibi. Şimdi burada arkadaşlar düm, pa, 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 pa. Oradaki T'de yani birinci bölüm bu. Düm, pa, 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 pa. Burayı çaldık. İkinciye geçiyoruz. Düm, pa, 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 pa ya da T, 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 T. Orada biz erbanemizi atacağız arkadaşlar. Yani şunu yapacağız. Şimdi önce normalini çalıyorum. Sonra aslında nasıl çalacağımızı gösteriyorum. Bak. Düm, pa, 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 pa dedim. Şimdi ikinci asıl erbanelerin yapacağı yer.
Bu hızımız mümkün olduğu kadar yavaş arkadaşlar. Bunu sakın hızlı çalışmayın. Yani şunu istemiyoruz. Bunu istemiyoruz. Biz önce bunu yavaş yapacağız. Gayet güzel. Bu kalıbı da çalışmanızı istiyorum. Bu kalıp da bizim için çok önemli olacak.